Herkese merhaba. Ülkemiz ekonomisi hakkında felaket senaryoları sürekli yazılıp vatandaş dolar kırk liraya elli liraya gidecek diye düşünürken doların yirmi beş lira seviyesine düşeceği ekonomi gündemine bomba gibi yerleşti. Son iki üç haftada yaşanan gelişmeler sonrası Merkez Bankası sürekli doların yukarı gitmesine müdahale ederken bu sefer doların düşmesine müdahale etmeye başladığını anlıyoruz. Vatandaşın en çok merak ettiği ikinci soru ise faiz oranlarının ne zaman düşeceği. Ekonomi ve finans tarafında dolar kuru, enflasyon ve faiz oranları omuz omuza giden, birlikte hareket eden parametreler. Bugünkü analizimizde bu konuyu değerlendirip dolar ve faizde önümüzdeki dönemi öngörmeye çalışacağız. Evet, başka hiçbir kanalda bulamayacağınız bir analizle yine sizlerle birlikteyiz. Ülkemiz ekonomisinde geçtiğimiz iki üç haftada yaşanan en önemli gelişme, yabancıların ülkemiz finansal piyasalarına sıcak para getirme konusunda bir politika değişikliğine gitmesi oldu. Mehmet Şimşek ile başlayan yeni ekonomi politikasının birinci hedefi ülkeye sıcak para çekip dolar ve enflasyonu kontrol altına almaktı. O zamanki analizlerimizde bunun kısa bir zamanda mümkün olmayacağını dile getirmiştik. Mehmet Şimşek ile başlayan yeni ekonomi politikasının birinci hedefi ülkeye sıcak para çekip dolar ve enflasyonu kontrol altına almaktı. O zamanki analizlerimizde bunun kısa bir zamanda mümkün olmayacağını dile getirmiştik ve yabancı yatırımcının artık kolay kolay gelmeyeceğini dile getirmiştik. İki seçim arasında o analizimiz gerçekleşti ve yabancı sıcak para ülkemize çok ilgi göstermedi, lira değer kaybına devam etti ve faizle yükseltildi. Ancak bu tablo son iki üç haftada değişmiş durumda. Yerel seçimlerin ardından ve özellikle Mehmet Şimşek'in Dünya Bankası ve I M F ile yaptığı görüşmelerin ardından tamamen bambaşka bir tablo ile karşı karşıyayız. Kısaca hatırlayalım. Mehmet Şimşek, Dünya Bankası ile yürütülen güçlü işbirliği kapsamında gelecek beş yıllık döneme ilişkin mali işbirliği programı oluşturduğunu belirterek Dünya Bankası'nın ilk üç yıl içinde ülkemize ilave on sekiz milyar dolarlık finansman sağlayacağı Ülke İşbirliği Çerçevesi Programı bankanın icra direktörleri kurulunda görüşülerek yürürlüğe girdi demişti. Ardından I M F bir açıklama yaparak Türkiye'de uygulanan ekonomi programına övgüler yağdırmış ve programın uygulanmasına destek verdiklerini dile getirmişti. Dünya Bankası ve I M F uluslararası finans kurumları için önemli referanslar, çünkü kısaca Amerika biz Türkiye ekonomisinin arkasındayız mesajı vermiş oluyor.
Dolayısıyla A B D devletinin kurumları Amerikan özel sektörünün dev finans şirketlerine yol vermiş oluyor. Buna bir de en az dört yıl seçim yapılmayacak olmasıyla seçim riskinin ortadan kalkması, faizlerin on yıllar sonra tarihi zirvelere yükseltilmesi, ülkemizi gri listeden çıkartılması için sürdürülen çalışmalar ve liradaki değer kaybı da eklenince yabancı sıcak paranın gelmesi için ortam büyük ölçüde oluşmuş oldu. Dolayısıyla ekonomi ve politik ortamda çok ciddi değişikliklere gidilmediği sürece yabancı paranın en az bir iki yıl finansal piyasalara akın akın geleceği bir ortamla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyoruz. Liranın sürekli değer kazanma baskısı altında olması bu durumun doğal bir sonucu olarak karşımıza çıkmakta. Dolar lira grafiğine baktığımızda dolardaki düşme baskısını oldukça net olarak görüyoruz. Merkez Bankası sürekli doların yukarı gitmesine müdahale ederken bu sefer doların düşmesine müdahale etmeye başladı. Değişen bu dinamikler sonrası doların yeniden otuz üç seviyesinin üzerine çıkması bizce kolay olmayacak. Peki dolar hangi seviyeye kadar düşebilir? Türkiye ekonomisinin en yumuşak karnı döviz rezervleridir. Dış ticaret sorunumuz yetmişli yıllarda petrol krizleri sonrası başladı ve özellikle ülke ekonomisinin yoğun olarak dışa açıldığı seksenli yıllar sonrası sürekli ekonomik krizlerin oluşmasına neden oldu. Bu yüzden yabancı sıcak para istikrarlı bir şekilde gelmeye devam ederse Merkez Bankası'nın ilk hedefi ülkemizin döviz rezervlerini güçlendirmek olacaktır. Merkez Bankası kurun düşmesine engel olarak döviz rezervlerini güçlendirmek, stabil bir lira kuru ile enflasyonu kontrol altına almak ve yabancılar için cazip bir dolar kuru politikasını sürdürmek isteyecektir. Bu anlamda dolar kurunun yirmili seviyelere düşmesi çok arzu edilen bir durum değil. Tercihen dolar kurunu daha dar bir aralıkta kontrol etme politikasını sürdürecektir. Daha açıkçası dolar kurunun bize göre otuz iki seviyesinin aşağısına düşmesi pek ihtimal verdiğimiz bir senaryo değil. Bu süreçte kısa süreli otuz seviyesine doğru çekilmeler olabilir ama burada kalıcı bir şekilde duracağını düşünmüyoruz. Şimdi gelelim faiz oranlarına. Faiz oranlarının düşürülmesi için öncelikle enflasyonda bir düşme görmeliyiz. Önümüzdeki birkaç ayda bu mümkün görünmüyor. Ancak sıcak para yatırmayla ülkemize döviz girmeye devam ederse liradaki değer kaybı yavaşlayacak ve bu da enflasyona yansıyacaktır. Bizim senaryomuz en az kış aylarına kadar faizde bir indirime gidilmeyeceği yönünde. Kış ayları genel olarak enflasyonist baskıların arttığı aylardır ve bu aylarda da faizler yüksek tutulmak istenebilir. Ama önümüzdeki bahar aylarına doğru faizlerin indirim sürecine başlayacağı bir süreç yaşayabiliriz.
Burada önümüze ışık tutmak için geçmişte ne olduğuna bakabiliriz. AK Parti iktidara geldiği andan itibaren hem ülke içinde geniş bir tabanda destek bulması ve toplumun birçok kesimini kucaklamasıyla ve hem de Batı ile girişilen reform süresi sonrası oluşan olumlu ve pozitif ortamda yabancı yatırımlar artarak gelmeye başlamıştı. AK Parti'nin iki bin iki yılında iktidara geldiği ayda Merkez Bankası faiz oranlarının yüzde elli seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Bundan bir yıl sonra faiz oranlarının yüzde otuzlara düştüğünü görmekteyiz. İşte bu yirmi puanlık düşüş yabancı sıcak paranın gelmesi ve liradaki değer kaybının durması ile sağlanmıştı. Bundan bir yıl sonra yani iki bin dört Kasım ve iki bin beş Kasım yıllarında faiz oranları yüzde yirmi seviyesinde tutulmuş. Faizlerin tek haneye düşmesi ise iki bin dokuz yılını bulmuştu. Özetlersek sıcak para girdiği sürece faiz oranlarında bir düşüş yaşanmakta. iki bin yirmi sekiz genel seçimlerine daha dört yıl var. Ancak seçim ekonomisine iki bin yedi yılında geçileceği düşünülürse Mehmet Şimşek'in enflasyonu ve faiz oranlarını düşürmesi için önünde üç senesi kaldı. Oldukça zor bir görev olduğunu söylemeliyiz. Bakanlığın birinci yılında bunu başaramadı ve bunu yapması için doları sabit tutması şart. Erdoğan'ın iki bin yirmi sekiz genel seçimlerine yıllık tek rakamlı enflasyon ve tek rakamlı faiz oranlarıyla girmek istemesi bizim öncelikli senaryomuz. Faiz oranlarında yirmi otuz puanlık hızlı düşüşleri önümüzdeki bir bir buçuk yılda görebiliriz ama bunun hemen olmasını düşünmek şu anda polyanacılık olur. Bugünden bakınca Mehmet Şimşek'in özellikle yüzde yirmiden daha düşük bir enflasyon ve faiz oranı hedeflerini gerçekleştirmesi açıkçası oldukça zor hedefler ama imkansız değil. Aylar önce paylaştığımız analizlerde dile getirdiğimiz gibi dünya ekonomisi üç dört yıl sürecek bir genişleme dönemi içine girdi. Ülkemizde bu süreci akıllıca değerlendirebilirse daha önce yedi yıl süren faizlerin yüzde ellilerden yüzde yedilere düşürülmesi sürecini üç yılda gerçekleştirebilir. Bunun en önemli nedenleri hem günümüzdeki uluslararası para bolluğunun iki binli yılların kat be kat üstünde olması ve hem de ülkemizin özellikle bazı katma değeri yüksek alanlarda güçlü ihracat gerçekleştirmesi olmakta. Evet, başka hiçbir yerde bulamayacağınız analizlerimiz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.